Bugün Fecriati dönemi sanat anlayışına bakacağız. Hatırlarsanız bir önceki dersimizde ikinci Meşrutiyet dönemi Türk Edebiyatı'nda başlamıştık. Bu dönemi Fecriati ve Milli Edebiyat olarak ikiye ayırmıştık. Fecriati dönemini özellikle Servet-i Fünun Edebiyatı'nın devamı niteliğinde olduğundan bahsetmiştik. Onlardan farklı olarak edebiyata bilinçli olarak ya da fiilen olmasa bile milli kimliğe hizmet eden nitelikte estetik kaygı güden eserler ortaya koyuyorlardı. Bu dönemde özellikle Servet-i Fünun'da olduğu gibi e, sanat şahsi ve muhteremdir diyerek sanatı estetik gayeye oturttuklarından bahsetmiştik. Baktığımızda bu dönemde özellikle Fecriati döneminin şiirinden başlarsak, özellikle Servet-i Fünun şiirinin devamı niteliğinde olduğunu söylemekte fayda var. Malzemelerdeki birlik, öncelikle dikkatimizi çeken unsurların başında geliyor Servet-i Fünun'la benzerlikleri açısından. Özellikle seçtikleri temalar da yine Servet-i Fünun'da olduğu gibi aşk ve tabiat olarak karşımıza çıkıyor. Zaten bağlı oldukları özellikle sembolist, parnasyen çizgide aşk ve tabiat konularının temelde yer aldığını biliyoruz biz. Özellikle genellikle e, Servet-i Fünun'da e, bütün eserlerde gördüğümüz eserlerdeki e, hissi ve romantik tiplerin varlığını göstermesi ve tabiat tasvirlerinde tamamen e, kendinde uyandırdığı izlenim üzerinden subjektif olarak vermek bu dönem şiirinin özelliklerinin başında yer alıyor. Baktığımızda özellikle dilde de e, Servet-i Fünun neslinde gördüğümüz gibi e, Arapça, Farsça kelime ve tamlamalarla yüklü, hatta bazen Fransızca kelimelerin de araya girdiği ve anlaşılmaz ve ağırlaşmış bir dil olarak karşımıza çıkıyor. Ve konuşma dilinden artık uzaklaşmaya devam edildiğini görüyoruz Servet-i Fünun çizgisinde. Kullanılan vezin yine e, şiiri musikiye yani müzikaliteye yaklaştırma amacı güdüldüğü için e, Ahmet Haşim'in köylü vezni olarak tercih e, nitelendirdiği hece vezni dışında kalan aruz veznidir. Nazım şekillerine baktığımızda özellikle e, Servet-i Fünun çizgisini devam ettirdiklerini, hatta onun daha da ilerisine gittiklerini görüyoruz. Özellikle serbest müstezatı e, daha çok kullanmaları, serbest müstezatı serbest nazım haline getirmeye başladıklarını görüyoruz. Fransız sembolistlerinde gördüğümüz serbest nazım bu dönem şiirinin temel unsurları olarak karşımıza çıkıyor ve nazım şekillerinde Servet-i Fünunculardan daha ileriye gittiklerini gösteriyor bize. Bunun dışında baktığımızda özellikle Servet-i Fünun şiirinde duygularda karşımıza çıkan marazilik ve aşırı hassasiyet, santimantalizm, e, Fecriati şiirinde de karşımıza çıkıyor. Bu da ortak e, konulardan birisi.
Tek ayrılık Servet-i Fünun şiiriyle Fecriati şiiri arasında Servet-i Fünun şairlerinin anlamaya çalışmadıkları, belki de anlayamadıkları Fransız sembolistlerini Fecraticilerin daha yakından tanımaya çalışması ve kısmen de olsa anlamaları ve bunları şiirlerine yansıtmalarıdır. Bu yüzden de sembolistlerin Fransız sembolistlerinin daha iyi anlaşılması ve aktarılması Fecriati Servet-i Fünun'dan daha ileriye götüren bir atılım olarak karşımıza çıkar. Özellikle e, Ahmet Haşim başta olmak üzere bu dönem sanatkarlarının bazılarında sembolist çizgilerinin varlığını görüyoruz biz. Her ne kadar Parnasizm daha baskın olsa bile. Hatırlarsanız Servet-i Fünun döneminde özellikle Cenab Şahabettin'de biz e, sembolist çizgileri görüyorduk. Bu dönem sanatkarlarında sembolizm yine varlığını gösteren özellikler. Fakat Parnasizmin şiirde daha etkili olduğunu söylemeliyiz bu dönemde. Bu dönemin en önemli sanatkarının Ahmet Haşim olduğunu söylemeliyiz. Zaten Fecriati topluluğu dağıldıktan sonra bireysel olarak da varlığını gösteren ve Türk Edebiyatı'nda etkili olan isimlerin başında geliyor Fecri, e, Ahmet Haşim. bin sekiz yüz seksen dörtte Bağdat'ta doğuyor ve babası Mülkiye Kaymakamlarından Hikmet Bey, yani iyi bir aileye mensup. on iki yaşına kadar Bağdat'ta kalıyor. Sonra öğrenim için İstanbul'a getiriliyor ve bin dokuz yüz yedide Galatasaray Lisesi'ni bitiriyor. Memurluk hayatı daha çok öğretmenlikle geçiyor ve önemli yerlerde öğretmenlik yapıyor. Güzel Sanatlar Akademisi'nde estetik, Mülkiye'de de Fransızca öğretmenlikleri yaptığını biliyoruz biz. bin dokuz yüz otuz üçte yani genç bir yaşta İstanbul'da vefat ettiğini biliyoruz. İlk şiirlerini bin dokuz yüz bir yılında Mecmuayı Edebiye'de yayınlıyor. Ve bu tarihten ikinci Meşrutiyet'in ilan edildiği bin dokuz yüz sekize kadar devam eden safhada en çok beğendiği, yani şiirinin ilk safhasında en çok beğendiği şairlerin Abdülhak Hamit Tarhan, Muallim Naci, Tevfik Fikret ve özellikle, e, Türk Edebiyatı'nda sembolizmin öncülerinden olan Cenab Şahabettin'dir. E, bu süreyi zarfı içerisinde bir taraftan Fransız şair ve yazarlarıyla temasa geçiyor, onları tanımaya çalışıyor. E, bir bu süreç içerisinde de, yani ilk dönem anlayışında da gelenekten sıyrılarak bin dokuz yüz sekizden sonra yeni bir kimlikle karşımıza çıkıyor. Artık, e, etkilendiği şairlerden öte, gelenekten sıyrılmış, tamamen yüzünü batıya dönmüş ve kendi çizgisini oluşturan bir batılı şairin çizgisine ilerlemeyi tercih eden bir Türk şairi görüyoruz biz burada. Özellikle bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz sekiz tarihleri arasında yazdığı Şiiri Kamer serisi ki daha sonra Piyale olarak yayınlanacaktır. Çok çok önemli. Yani kamere yazılan şiirler, Kamer Ay biliyorsunuz. Onun tabiat algısını da ortaya koyan nitelikte seçilmiş ismi. Hayal zenginliği, iç ahenkteki kuvvet ve büyük telkin kabiliyetiyle döneminde dikkat çeken bir isim olarak karşımıza çıkıyor. Ve, e, etrafında çok fazla beğeni almakta gecikmiyor ve bin dokuz yüz dokuz yılında Fecriati topluluğuna giren ilk isimler olarak, ilk isimlerden biri olarak karşımıza çıkıyor.
Ee, <clears throat> özellikle e, Fecriati topluluğu içerisinde, Fecriati topluluğu içerisinde Servet-i Fünun şair ve yazarlarından Tevfik Fikret'e e, yöneltiyor e, tenkitlerini. bin dokuz yüz on birde yayınlanan e, Göl Saatleri adlı seriyle de ününü daha da genişletiyor. Baktığımızda bugün genç yaşlarında, henüz yirmili yaşlarındayken özellikle Göl Saatleri ve Fikret'e yönelttiği eleştiriler açısından devrinde de zaten oldukça yaşadığı dönemde dikkat çeken bir isim olarak karşımıza çıkıyor. E, Fecriati topluluğu dağıldıktan sonra ortada kalan bir değer olarak karşımıza çıkıyor Ahmet Haşim ve Fecriati topluluğu içerisinde ismini en çok andığımız isim olarak önemlidir. E, onu diğer dönemin şair ve yazarlarından ayıran en önemli özellik e, şiirde mana adıyla yayınladığı, daha sonra Piyale kitabına ön söz olarak yazdığı makalesidir. Şiirde Mana bin dokuz yüz yirmi bir yılında Dergah dergisinde yayınlanmıştır ve özellikle şiirin ana özelliklerini ve kendisine göre şiirin nasıl olması gerektiğini, şiirde mana, şiirde ahenk gibi unsurlara değindiği ve teorik görüşlerini ortaya koyduğu Şiirde Mana adlı e, makalesidir. Oldukça önemlidir. Sınavda çıkabilir arkadaşlar. Ona göre, Ahmet Haşim'e göre şiirde mana, yani daha sonra Piyale'nin ön sözü olarak yayınladığı bu makalede şiir hakkındaki görüşlerini şu şekilde ifade ediyor. Şiirin asıl özelliği duyulmaktır. Şiirin dili musiki ile söz arasında sözden ziyade musikiye yakındır. Yani bir e, açıklama vasıtası olmaktan ziyade bir telkin vasıtasıdır. Şiirde musiki anlamdan önce gelir. Yani burada biz özellikle anlamı geri plana attığını, duyulmak için, hissedilmek için, müzikal değeri e, yakalamak ve ahenge ulaşmak için şiirin yazıldığını görüyoruz Ahmet Haşim tarafından. Bu bakımdan kelimeler şiire anlam değerinden çok musiki değerleriyle girerler. Öyleyse sembolizmde gördüğümüz ve parnasizmde gördüğümüz şekilde mükemmeliyetçilik, seçilen kelimelerin özellikle müzikal değerlerinin seçilmesi, estetik gaye güdülmesi Ahmet Haşim'de oldukça önemli bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Hatta şiiri, şiirde manayı ön plana almanın sesi mehtaplı geceleri serinleten bülbülü eti için kesmeye benzetiyor hatırlarsanız bu makalede. Biliyorsunuz bülbülün eti çok azdır. Sesi çok çok güzeldir. Burada sesi üzerinde durduğu şiirde özellikle e, musiki değerinin olması, etinden bahsettiği şiirdeki anlamdır. Yani Ahmet Haşim özellikle şiirde anlamın önemli olmadığını, şiiri yazmanın anlamı kullanarak bir vasıta olarak karşımıza çıktığını ve burada önemli olanın şiirdeki müzikal değeri olan kelimelerle telkin amacı güden bir gelenek oluşturmak gerektiğidir.
Şiirin anlam açısından açık olması zorunlu değildir. Bizi direkt sembolizme götürüyor. Bakın şiirde anlamın kapalı olması oldukça önemlidir. Şiirin doğduğu yer şuur altıdır, yani bilinçaltıdır. Konu ise sadece söylenmek istenen şeylerin terennüm edilmesi için bir vasıta olarak karşımıza çıkar. Bakın özellikle Ahmet Haşim'in bu makalesinde dikkat çeken konuların başında özellikle e, şiire farklı bir bakış açısıyla yaklaşması, kendinden öncekilerden farklı bir şiir dünyası ortaya koyması oldukça önemlidir. Özellikle burada musikinin ön planda tutulması ve e, musiki değeri olan kelimelerin şiire sokulması dikkat edilmesi gereken konuların başında gelir. Anlam açıklığını ikinci plana etmesi özellikle Tanzimat'tan beri görmediğimiz bir, özellikle Servet-i Fünun'da ve Hamit'te görüyoruz evet, e, şiirde musikinin ön plana çıkmasını, konunun geri planda kalmasını ama özellikle telkin kabiliyeti ve şiiri şuur altına dayandırması daha önce görmediğimiz bir özellik Türk Edebiyatı'nda. Özellikle sembolist diyemeyiz Ahmet Haşim'e fakat sembolizmde yakınlıklar vardı. Çünkü şiirlerinde biz sembole rastlamıyoruz Ahmet Haşim'in. Daha çok Parnasyen çizgide tabiatı kendi bakış açısıyla algıladığı gibi yansıtması Parnasizme daha yakın olduğunu gösterir. Zaten Türk Edebiyatı'nda Ahmet Haşim'in Parnasyen ve sembolizm olduğu üzerine oldukça önemli tartışmalar vardır. Hatta lise kitaplarında Ahmet Haşim'in Merdiven şiiri verilerek sembolist olduğu üzerine durulur. Fakat sembolizme en, en çok yaklaşan şiiri Merdiven'dir. Bunun dışında baktığımız Ahmet Haşim'in geri kalan bütün şiirlerinde Parnasyen çizgiyi devam ettirdiğini görüyoruz. O yüzden Haşim'e Parnasizme daha yakın demek daha doğru bir anlayıştır. E, bu yüzden de sembolizm onun da yakınlıklar olduğunu söylemek daha doğru bir ibaredir. Baktığımızda e, dış aleme ait gözlemlerin iç aleminde yarattığı duyguların şiire yansıması ve e, özellikle akşamüstlerinin, güneşin batarkenki e, ışıklarının havuza vurmasının onda uyandırdığı hisler, gece mehtaplı, e, mehtaplı gecelerin onda uyandırdığı hisler şiirlerinde karşımıza çıkan ve empresyonizmin etkisini sık gördüğümüz şiirleridir. Özellikle Göl Saatleri kitabında Göl Saatlerinin küçücük manzum mukaddimesinde empresyonizmin e, özünü vermesi açısından, kendi anlayışını yansıtması açısından oldukça önemlidir. Özellikle Ahmet Haşim'in şiirlerinde hakim olan temalar çocukluk anıları, aşk ve tabiattır. Hatırlarsanız Ahmet Haşim Şiirde Mana adlı makalesinde şiirin konusu, şiirin bilinçaltına yani şuur altına dayanması gerektiğinden bahsetmiştir. Kendi şiirlerinde de özellikle çocukluk anılarından bahsetmesi oldukça önemlidir. Çünkü yalnız bir çocukluk geçirmiştir. Annesini genç yaşta kaybetmiştir. Yatılı okulda okumuştur. Bunlar hep onun şiir anlayışını ve şiire bakışını etkilemiş olan özelliklerdir. Bunun dışında Servet-i Fünun neslinde de gördüğümüz aşk ve tabiat onun şiirlerinin temel unsurları olarak karşımıza çıkar. Özellikle çocukluğunu Dicle kıyılarında romantik atmosfer içerisinde sert davranışlı bir babanın tavırlarıyla hasta bir annenin şefkati arasında geçiren, küçük yaşlarda hastalıklı bir hassasiyete sahip olan ve e, özgüveni eksik olan bir e, şair olduğunu biliyoruz. Hatta onun Başım adlı şiirini lütfen hatırlayın. E, nereden gelip konmuşsa gövdeme diye kendi çirkinliğini e, dile getirdiği bir şiiridir. Hatta e, biz anı ve hikayelerinden, anı ve e, bu konuyla ilgili kaleme alınan yazılardan anladığımız kadarıyla Ahmet Haşim kendisini çok çirkin olarak addetmekte. Hatta gündüzleri genellikle dışarı çıkmayıp e, geceleri karanlıkta dışarı çıktığını e, belirtiyor bazı ona yakın olan isimler. Bu yüzden de ondaki bu duygunun da bu başım gibi şiirlere yansıması, ondaki bu e, hastalıklı hassasiyeti dile getirmesi açısından ve şiirlerinin e, merkezini çözmek açısından oldukça önemlidir. Annesini kaybettikten sonra İstanbul'a getirilmesi ve yatılı okulda e, yabancılarla birlikte büyümesi onun tamamen içe kapanık bir ve kendi dünyasını oluşturan bir hassasiyete sahip olmasına neden olmuştur. E, bütün ömrü boyunca gerçekten kaçıp kendi hayal dünyasına yönelme ve tabiatı olduğundan farklı olarak e, kendi algıladığı gibi e, şiire yansıtma, e, tamamıyla muhayyel bir dünya yaratma onun eserlerinin temelinde bulunan bir unsurdur. Bunu da çocukluğundan beri getirdiği aile yapısı psikolojisinin beslediğini söylemekte fayda var. Özellikle annesinin şefkatiyle dolu olan çocukluk zamanları onun şiirlerinde en çok özlem duyduğu zamanlar olarak karşımıza çıkar ve sığındığı alemlerin başında gelir. Özellikle burada da Ahmet Haşim'in şiirde mana e, makalesinde bahsettiği şiirin şuur altına dayanmasının burada da biz karşımıza çıktığını görüyoruz annesiyle ilgili anılarından da. E, Ahmet Haşim'in şiir diline baktığımızda iki kısımda inceleyebiliriz bunu. Özellikle bin dokuz yüz bir bin dokuz yüz on beş yılları arasındaki birinci safhada değil, e, Servet-i Fünun şiirinin dilimin, dilinden tamamıyla farksızdır. Yani ağır, anlaşılması zor bir dilden bahsediyoruz. Arapça, Farsça kelime ve tamlamalarla süslü. E, şiir yazmaktan yana Birinci Dünya Savaşı sırasında bu dur-, bir durgunluk dönemi geçiren şair, bin dokuz yüz yirmi birden sonra tekrar yazmaya başlamış ve şiir dilinde açık bir değişiklik görülmüştür. Bu dönemde özellikle Cumhuriyet'in ilan edilmesi, milli edebiyat anlayışının varlık göstermesi, dönemin edebi anlayışının da daha çok halkçı, halkın anlayacağı bir dilde, konuşma diline yatkın ve halkın e, ulaşmak istenilen konularda yazılması Ahmet Haşim'i de etkilemiş ve bin dokuz yüz yirmi bir sonrasında dönemin anlayışıyla paralellik göstererek konuşulan Türkçe'ye yakın bir şiir dili oluşturmaya başladığını görüyoruz. Tabii ki de bunda da daha önce bahsettiğimiz gibi milli edebiyatın seçticiliğinde de büyük bir etkisi olduğunu söylemeliyiz. Fakat bin dokuz yüz bir bin dokuz yüz on beş yılları arasında Servet-i Fünun dilini tamamen aynısı olduğunu söylemekte fayda var. Göz Saatleri ve Piyale'deki şiirlerin dili arasında yapılacak karşılaştırmada, yani biliyorsunuz ikisi farklı dönemlerde iki şiir dili döneminde ortaya konuyor. Bu fark kolaylıkla ortaya konacaktır. Ee, Ahmet Haşim'in üslubundaki en önemli özelliklerden birisi de telkin kabiliyetidir ki e, özellikle makalesinde bahsettiği şiir anlayışında, şiirde manada bahsettiğinde de zaten şiirin telkin amacı gütmesi gerektiğinden bahsetmiştir. E, şiirlerinde farklı nazım şekillerini, batılı nazım şekillerini kullandığını biliyoruz Ahmet Haşim'in. E, öncelikle Servet-i Fünun'da ilk defa karşımıza çıkan serbest müstezat üzerine birçok şiir kaleme alıyor. E, fakat bu şekli özellikle Fransız sembolistlerinden de etkilenerek daha serbest hale getiriyor ve serbest nazmı ilk defa Türk Edebiyatı'nda kullanıyor. E, Türk Edebiyatı'nda zaten biz Fecriati ile birlikte şeklin tamamen batıya bağlandığını ve serbest nazmın ilk defa bu dönemde kullanıldı, kullandığı, kullanıldığını biliyoruz. Vezin olarak da zaten sadece aruz veznini kullanıyor. Hiçbir şekilde hece vezniyle yazmıyor. Hatırlarsanız Servet-i Fünun'da Ahmet Haşim'in Servet-i Fünun'un birçok özelliğini şiir anlamında devam ettirdiğinden bahsetmiştik. Fakat Tevfik Fikret'in Şermin şiirinde hece veznini kullanması biliyorsunuz onun edebiyatının bir sonraki dönemini gösterir nitelikteydi. Fakat Ahmet Haşim'in şiir hayatının hiçbir döneminde heceyle yazmadıklarını, yazmadığını biliyoruz. Sadece aruz veznini tercih ediyor. Bunda öncelikle e, sanat için sanat anlayışını benimsemesi ve estetik kaygı gütmesi var. İkinci amacı Servet-i Fünun neslini devam ettirmek anlayışıdır. Üçüncüsü ise aruz vezninde müzikal bir değerin olması ve seçilen kelimelerin aruz vezniyle birlikte e, verilmek istenen şiirin duyulmak için yazıldığı anlayışına hizmet etmesidir. Köylü vezni olarak adlandırdığı hece veznini söylediğimiz gibi hiçbir şekilde yeterli bulmamış ve şiirlerinde kullanmamıştır. Bunun dışına baktığımızda eserlerine, eserlerini bilmekte fayda var arkadaşlar. Sınavda çıkabilir. Göz Saatlerini bin dokuz yüz yirmi bir yılında yayınlıyor. Piyale bin dokuz yüz yirmi altıda ve yirmi sekizde iki kere basılıyor. Gurabahane-i Laklakan Nesirleri, bize göre yine nesirlerini topladığı eserim Frankfurt Seyahatnamesi gezi notlarıdır. Fakat biz Ahmet Haşim'i özellikle şair olarak e, bilmemiz gerekiyor. Çünkü asıl değerini ve önemini şiirleriyle kazanmıştır. Bunun dışında Ahmet Haşim'le ilgili Servet-i Fünun'dan gelen çizgiyi de özellikle Fecriati içerisinde geriye kalan tek şahsiyet olarak, yani önemini devam ettiren ve Fecriati adı içerisinde varlığını koruyan, tabii ki de birçok değerli sanatkar daha sonraki dönemlerde de kalemleriyle eserlerini ortaya koyuyorlar. Fakat Fecriati dönemi şiiri dediğimizde öncelikle aklımıza Ahmet Haşim gelecek. Onun empresyonist, bazen de sembolist çizgiye yakınlık derecesinde eserleri ortaya koyması, aruz veznini kullanması, özellikle şiirde mana adı verilen ve daha sonra Piyale'nin ön sözüne konulan şiir hakkındaki görüşlerini ortaya koyması, sanat şahsi ve muhteremdir anlayışı çizgisinde şiirlerini yazması oldukça önemli. Özellikle dil açısından da yine geleneğe bağlı olması ve serbest nazımla şiirler ortaya koyması anahtar kelimelerinin başında geliyor Ahmet Haşim'in. Bu dönemin bir diğer şairi Emin Bülent Serdaroğlu'dur. Ee, özellikle bin sekiz yüz seksen altı bin dokuz yüz kırk iki yılları arasında varlık gösteriyor. Yine Haşim ve Servet-i Fünun neslinde olduğu gibi çekingen bir yaratılışa sahip. Ee, içe çekilmiş bir hayat ve e, gelenekten, gerçek dünyadan uzak, daha hayal dünyasına sığınmış bir anlayış ve ferdi konulara yönelme Emin Bülent'te de karşımıza çıkıyor. Ee, Trablusgarp ve Balkan Harpleri sırasında milli duygularla kaleme aldığı şiirleri de Ahmet Haşim'de görmediğimiz bir özellik olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü Ahmet Haşim'de biz milli duyguları dile getiren şiirler kaleme aldığını, almadığını biliyoruz. Fakat Emin Bülent'te özellikle dönemdeki savaş ve e, milli duyguların beslediği harpler sonucunda bazı şiirler kaleme alınıyor. Bu şiirlerin isimlerini bilmekte fayda var arkadaşlar. Kin, Hisarlara Karşı, Hatip diyor, Hatip diyor ki gibi eserleri milli duyguları dile getiren e, şiirlerinin başında geliyor. Bu dönem içerisinde farklılık gösterdiği için. Özellikle Ahmet Haşim'in etkisinin Emin Bülent'in üzerinde ister şekil açısından isterse içerik ve üslup açısından oldukça e, fazla olduğunu görüyoruz. E, şiirlerin e, pek azmi yayınlamış olan şairin dergilerde çıkan manzumeleri ölümünden sonra çıkan yazılarla birlikte basılmıştır. Normalde yaşarken kitabının olmadığını ve basılmadığını biliyoruz. Öldükten sonra hakkında yazılan yazılarla birlikte çeşitli dergi ve gazetelerde yayınlanan şiirleriyle birlikte basıldığını söylemekte fayda var. Bu dönemin bir diğer ismi ise Tahsin Nahit'tir. Ee, genç yaşta ölüyor. Gördüğünüz gibi otuzlu yaşlarında hayata veda ediyor. Fecriati'nin e, gerek duruş gerekse üslup özelliklerini eserlerinde açıkça görüyoruz.
E, bu topluluk içinde şiirlerini kitap halinde ilk bastıran şairdir. Hatırlarsanız Fecriati e, kütüphanesi içerisinde Ruhi Bir Kayıt yayınlanıyordu bin dokuz yüz on yılında. Tamamıyla ferdiyetçi bir sanat anlayışına sahip Fecriati'nin sanat şahsi ve muhteremdir anlayışı ba-, bağlamında. E, çalışmalarını daha çok tiyatro alanında toplamış ve e, şiirlerinde de Ahmet Haşim'in etkisi altında kalmıştır. Fakat baktığımızda şiirlerinde özellikle Ahmet Haşim'de gördüğümüz üst perdeden söyleme ve estetik kaygı Tahsin Naip'te karşımıza çok fazla çıkmıyor. Tiyatrolarının şiirlerinden daha başarılı olduğunu söylemekte fayda var arkadaşlar. Dönemin bir diğer e, şairi ise Mehmet Behçet Yazar'dır. E, dil ve üslup bakımından e, zamanın eğilimine uzak durmamıştır ve ilk şiirlerinde Fecriati'nin dil ve üslubunu devam ettirmiştir. Son eserlerinde ise özellikle milli edebiyat anlayışının da etkisiyle konuşma dilinin bütün özelliklerini yansıdığını görüyoruz biz. Bu Ahmet Haşim'de de farkındaysanız bahsetmiştik bundan. Çünkü yaklaşık üç üç buçuk sene varlık gösteren Fecriati dağıldıktan sonra bu isimler e, bireysel olarak edebi eserlerini ortaya koyarken e, bin dokuz yüz yirmi sonrasında milli edebiyatın etkisiyle dillerinde ve konularında değişikliklere gidiyorlar. Şiirlerine baktığımızda Cenap Şahabettin ve Ahmet Haşim'in etkilerini görüyoruz. Erguvan ve ikinci dönemdeki şiirlerinde ise daha çok yani konuşma diline yakın olan şiirlerinde ise Yumak adını verdiği bin dokuz yüz otuz sekizde yayınladığı kitapta topluyor. E, şiirlerinde lirik bir söyleyiş var ve burada e, özellikle Fecriati sanatkarlarında en çok samimiyeti gördüğümüz isim olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle mensur şiirlerine karşılık Fecriati'de rağbet görmüş olan ve e, nesir tarzı olarak ilk defa bu dönemde karşımıza çıkan fantezidir. Bu çeşit yazarlı, bu çeşit yazılarını Buhurdan adlı kitabında toplamıştır. Yanına yıldız koymakta fayda var arkadaşlar. Çünkü özellikle bu dönemde ortaya çıkan mensur şiir anlayışına karşılık olarak yeni bir tür olarak rağbet gören türe yönelik yazdığı eserleri sınavda çıkabilir. Birebir eser olarak çıkmaz ama bilmekte fayda var bu dönemde. Fecriati dönemi Türk romanına bakalım arkadaşlar. Biliyorsunuz şiirde Servet-i Fünun neslini devam ettirdiklerinden bahsetmiştik. Fecriati dönemi Türk romanında da e, Servet-i Fünun çizgisini devam ettirecekler konu açısından. Fakat teknik açıdan Servet-i Fünun'dan daha e, Servet-i Fünun'a göre daha zayıf kaldığını söylemeliyiz Fecriati'nin. E, baktığımızda bu dönemde özellikle roman türünde olmasa bile kaleme alınan mensur şiirlerle fantaziler müstesna, hikaye, roman, makale ve deneme gibi çeşitlerde dil ve üslup bakımından çok fazla yapmacıklığa düştüğünü ve ağır bir dil kullandıklarını biliyoruz. Bu yüzden baktığımızda Servet-i Fünun romanının aksine Fecriati dönemi Türk romanında teknik açıdan dil bakımından zayıf kaldığını söylemekte fayda var. Fakat bu nesir dili açısından özellikle fantezi dediğimiz ve mensur şiir dediğimiz makale ve denemeleri bunun dışında tutmakta fayda var. Çünkü roman ve hikayelerinde gördüğümüz bu üslup makalelerinde karşımıza çıkmıyor. Makalelerinde daha sağlam bir dil oluşturduklarını görüyoruz. Baktığımızda e, daha sonra Milli Edebiyat Hareketi'ne, Fecriati'den ayrılıp Milli Edebiyat Hareketi'ne katılan Yakup Kadri ve Refik Halit gibi büyük nasirler dışında Fecriati'ye bağlı kalmış e, nasirler ön plana, ön plana konulabilecek çok fazla kimse yok. Zaten Yakup Kadri ve Refik Halit de daha sonraları Milli Edebiyat'a dahil olacaklar ve Fecriati'de çok fazla varlık göstermeyecekler ve asıl verimli ürünlerini de Milli Edebiyat dönemi içerisinde gö- gösterecekler. Bu yüzden de e, bu dönemde oluşturulan nesir türündeki eserlerde biz sağlam bir dil ve nitelikli bir eseri sayıca fazla görmüyoruz. Baktığımızda bu dönemde Fecriati'de karşılaştığımız iki nesir yazarı var. Fecriati nesrini yansıtan Yakup Kadri ve Refik Halit dışında Cemil Süleyman ve İzzet Melih. Şimdi bu isimlere bakalım arkadaşlar. Şimdi Cemil Süleyman e, özellikle Fecriati içerisinde hikaye ve romanlarıyla tanınmış bir yazardır. E, doktorluk yapmaktadır ve İstanbul'dan uzaklaştığı dönemlerde e, edebiyatı tamamen Fecriati toplu haldeki çalışma dönemine sığdırmıştır. Çünkü hekimlik yaptığı için Anadolu'nun birçok yerine gitmiş ve sadece Fecriati'nin varlık gösterdiği bu üç üç buçuk yıllık süre içerisinde eserlerini oluşturabilmiştir. Daha çok romantik duruşu sürdürmektedir. E, olayları hikayelerinde basit halk arasından seçmiş tiplere yer verir. Yani Halit Ziya ve Mehmet Rauf'ta gördüğümüz o işlenmiş, psikolojileri verilmiş ve konak etrafında şekillenen sentimentalist tipler Cemil Süleyman'da karşımıza çıkmaz. Genellikle halk arasından seçilmiş tiplerdir. Hikayelerini Timsal Aşk ve Ukde adlı kitaplarında toplamıştır. Sınavda çıkabilme ihtimali olan isimlerden birisi değildir. Ama Fecriati roman ve hikayesini vermesi açısından yanına yıldız konulmalıdır bence. İnhizam, Siyah Gözler, Kadın Ruhu adlarını taşıyan romanlarında teknik bir mükemmellik bulunmamakla birlikte özellikle Servet-i Fünun'da gördüğümüz roman karakter ve tiplerinin psikolojik tahlillerini verme romanlarda karşımıza çıktığı için önemlidir. Fakat söylediğimiz gibi teknik açıdan e, kusurlu olan eserlerdir bu eserler. Dönemin bir diğer roman ve hikaye yazarı ise İzzet Melih Devrim'dir. E, genellikle romantik aşklar üzerine kuruludur eserleri. Ve ilk şöhretini Tezat adlı romanı ile yapar. Bakın bin dokuz yüz on ikide basılmış, sonrasında bin dokuz yüz on dokuzda tekrar basılmıştır.
E, Fransızca'ya çevrilen e, Sermet adındaki büyük hikayesi, bin dokuz yüz yirmi birde küçük hikayelerle mensur şiirlerden ve edebi mektuplardan oluşan Hüzün ve Tebessüm, bin dokuz yüz otuz sekizde yine küçük hikayelerden, denemelerden, gezi notlarından oluşan Her Güzelliğe Aşık izlemiştir. Yani bu dönemde özellikle e, kaleme alınan eserleri içerisinde önemli olan Sermet adındaki büyük hikayesidir. Çünkü Fransızca'ya çevrilmiştir. Bunun dışında baktığımızda gezi notlarını topladığı ve hikayelerini kaleme aldığı eserlerini de bilmekte fayda var. Ama sınavda çıkabilme ihtimali çok yüksek olan eserler değillerdir. Baktığımızda özellikle son eserlerinde Fecriati'nin bütün sanatkarlarında gördüğümüz dil ve üsluptaki konuşma diline yakınlık burada da karşımıza çıkar. Özellikle dildeki gelişmişlik İzzet Melih'in eserlerine de yansımıştır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.